Merhabalar sevgili New Look kanalı takipçileri. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğimiz gibi çekilişimizi yapacağız. Ee, isterseniz başlayalım. Ben burada e, videomun linkini kopyaladım. Her şeyi sizlere göstermek istiyorum. E, kurallarımız zaten çekilişimizin ismi bu. Tarihli sayısı bir, yedek tarihli sayısı bu kadar. İçerideki kelimeler zaten bunlar olacak, sizlere de söylemiştim. Her kullanıcıyı bir kere sayacak. Yorumları getir diyorum. Bağlantı kuruluyor. Her şey tamam demiş. Burada e, geri sayım yapın diyor. E, tamam, çekilişi başlat diyorum. Çekiliş şu an başlıyor. Şu an e, sonuçlarınız kaydedildi. Görmüş olduğunuz üzere e, arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Bilal Kızılgök. Şu an kendisini alkışlıyorum. Bu yorumu e, yaptığı için zaten e, çekiliş kendisine çıktı. Instagram adresimizi takip ederse ona da e, şeyi zaten iletişimi oradan geçeceğiz. Geçerli sayacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çekilişimizin sonucu bu arkadaşa çıktı. Şimdiden kendisini tebrik ediyorum. Bir dahaki çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.